He. Memleketteyken başkaydı. Orada bir ağırlığımız vardı. Konu komşu birbirine güzel bakardı. İnsanların birbirine saygısı vardı. Buraya geldik, başımıza gelmedik kalmadı. Yolda bir para buldum. Götürüp polise vereyim dedim. Hırsız diye suçladılar beni. En çok da ağrıma bu gitti kardeş.
Taş yerinde ağırdır kardeşim. Gelmeseydiniz. Ben çok gördüm böyle memleketinde vezirken buralara gelip rezil olanları.
He. Biz de buraya gelmeye bayılıyorduk zaten ya. Ne geldiyse başıma buradan geldi. Gelmez olaydım. İşte kader insanın yüzüne gülmeyince gülmüyor. Olmayınca olmuyor. Ne yapalım yani? Ölelim mi şimdi yani? He bak gözünün yağını yiyen. Aç işime gücüme geç kaldım kardeşim ya.
Amirim çağırdı. Hadi acele et.
Beni çıkartıyorsun değil mi? Ha, şükürler olsun. Hakkını helal et kardeş.
Helal olsun. Allah yardımcın olsun.
Geçmiş olsun. Baba, Siraç.
İsmail.
Daha sonra konuşursunuz. Amirim bekliyor.
Oğlum biz buradayız ha. Başın eğme. Sen yapmazsın. Dik dur.
Bunları tanıdın mı?
Yok, tanımadım komiserim.
Bunlar gerçek suçlular İsmail. Onları yakaladık.
Vay. Oğlum. Neden böyle yapıyorsunuz? Ha? Bakın sizin yaşlarda benim oğullarım var. Ben onlara hep diyorum. Harama el sürmeyin, hırsızlık yapmayın, iftira atmayın. Yahu sizin babanız, atanız yok mudur oğlum? Size bunları hiç kimse söylemedi mi? Tövbe tövbe.
İsmail amca serbestsin artık, çıkıyoruz.
He. Hadi gidelim oğlum, gidelim ya. Sağ olasın. Hadi.
Çık da bir an evvel git işine başla.
Ne bileyim komiserim. Belki de işimden kovuldum, atıldım, ne bileyim ben.
Dur dur gitme. Başka bir şey daha var. Oğlum onu getir.
Bir yanlışlık olmuş, kusura bakma.
Sen benim kılığıma, kıyafetime, konuşmama bakıp beni hırsız belledin değil mi? He? Ben de senin gibi anlı şanlı giyinsem, kibar konuşmayı becerebilsem, bu çantanın benim tarafımdan getirildiğine inanacaksın değil mi? Bir kuru özür dileyeceğine bir de kalkmış para çıkartıyorsun. Utan, utan, rezil. Zengin olmuşsun ama adam olamamışsın.
Aha da paranı al, uygun bir tarafına koy. Komiserim, kusura kalma. Hadi gidelim oğlum, hadi gidelim.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Siraç, babam.
Geçmiş olsun oğlum. Allah bir daha göstermesin.
Çok şükürler olsun babam.
Baba geçmiş olsun.
Sağ ol oğlum.
Allah senden de razı olsun oğlum. Tuttuğun altın olsun.
Sağ ol oğlum, sağ ol.
Ne demek İsmail amca?
Çok sağ ol Deniz. Bu iyiliklerin hepsinin üstesinden geleceğim bir gün.
Arkadaşım böyle konuşma ya. Ben sadece işimi yapıyorum.
O mu bu?
He odur, odur. Allah'ın belası. Hadi yürüyün gidelim hadi. Hadi gidelim. Hadi babam hadi. Ha.
Hadi Deniz. Bakar mısın beyefendi? Ulan! Artık oyunu sizin kuralınıza göre oynayacağım. Acımasız, ilkesiz, kuralsız.
Orası öyle oluyor mu? Bak istersen altından doğru şey yapıver. Yani... Heh. Tamam sen onu çek. Ben şuraya bakayım geliyorum, tamam mı? Hı. Buyur İsmail efendim. Nasılsın kardeşim?
Ya kardeşim sorma, bugün başıma ne haller geldi.
Ne oldu İsmail?
İşe gelemedim. Kusura kalma demek için geldim.
Ya ben sana o gün dedim ya İsmail. Ne zaman istersen o zaman gel çalış diye. Hem bugün gelmene gerek yoktu. Yarın gelir başlarsın.
Esra mı?
Essa essa.
Ya Allah tuttuğunu altın etsin senin.
Allah ömrünü var etsin. Senin gibi kardeşime her gün bu kapı açık. Sen ne zaman istersen o zaman gel başla.
Hay yaşa kardeşim benim, kolay gelsin.
Hadi sana da kolay gelsin. Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin. Oh. Allah'ım şükürler olsun. Şükürler olsun.